Testosteron oynamak için oyun atölyesindeyim efendim. Bugün oyunum var benim. Bu İlker. Merhaba. Bizim efektçimiz, ışıkçımız. Bak burada benim oyunum bu. Bu akşam bunu oynayacağız. Ekip içeride. Ben anlatacağım size sonra. Buradan böyle girdiğim vakit. Aha da işte hep bunlar tiyatro. Böyle efendime söyleyeyim. Sahnemiz. Sahneye geldik. Gidiyoruz, içeride ekip var. Onlarla da birazdan görüşürüz. Hadi bay bay. <laughs> Ekibe geldik.
Oyun öncesi hazırlanın.
Oyun öncesi bak İsmail abi.
Oyun öncesi hazırlanın.
Efendim Gökhan Yıkılkan amcamın çocuğu. Gürkan abi bu flu mu yine ya?
Ezber alıyorum sen flusun diye.
Sen bunu ne zaman öğreneceksin de ayarlayacaksın ya?
Bu flu mu ya?
Kabus resmen.
Şimdi oldu. Al buyurun.
Kabus. Sabah Varşova'ya vardım.
Orhan abi ne yapıyorsun?
Bir telefon geldi.
Vallahi uyuyorum oğlum.
Gerçekten mi?
Rouge dergisinden bir kadın gazeteci aradı.
Ne uykusu bu?
Güzellik uykusu oyun öncesi.
Güzellik uykusu. Anladım.
Bir rockçıyla röportaj yapmak istiyorum.
Neden tiyatro?
Bilsem kırk üç yıldır hep soruyorlar, ben bilsem diyorum, orada kalıyor, yanıt yok.
Gelmesini söyledi. Mis gibi kokan bir kadın
Ha, bildiğim bir şey değil yani.
Evet, yani anlamıyorum ben bu işleri işte.
Göğsünü
Bizim için
Hasbelkader.
bluzu fırlamış.
yeterli bir cevap abi. Bence tamamdır.
Hafif yollu
Evet, yeter ya.
Teşekkür ederim. Yine ilerleyen dakikalarda sizi rahatsız edeceğim.
yani. Hani hemen birbirine cinsten.
Rica ederim.
Hani bazı tipler vardır.
Gürkan abi.
Bir şey söylemek ister gibi.
Gürkan abi. Gürkan abi.
Evet, konsantre oldum şu anda.
Ama olma işte.
Işık var.
<laughs> Olma olma.
Dolayısıyla kendimi sahnede zannediyorum.
Ama neden tiyatro?
E çünkü ışıkları seviyorum ben.
<laughs> Amcamın çocuğu, sen uykusuz musun?
Evet, tam yirmi dört saat çalıştım, buraya geldim.
Ne, filmde mi?
Aa, şimdi geldim işte.
Neden tiyatro?
Ne bileyim ben neden, vallahi fikrim yok.
E çünkü seviyesizlikten medet umuyorsunuz.
<laughs>
Öyle kendi bildiğinden diyorsun yani.
Vallahi bildiğimden olmadı. Her şey yanlışlıkla gelişti.
Evet. Tiyatromuzun, muzumuzun, tiyatromuzumuzun koridorlarında ilerliyoruz. Şimdi kulislerin oraya geliyorum. Bakın. Burada Haluk abinin acayip bir fotoğrafı var. Burası benim kulisim. Burada Orhan Aydın, Emre Altuğ ve ben Bülent Şakrak olarak. Şöylelemeli. Aa, beceremedim. Şöylelemeliyim bu arada. Burası da tam da benim aynam. Falanlar filanlar. Şöyle. Şurası benim. Bu da bak Gökhan. <laughs> Geldi. Kendi kulisini gösteriyorum. Sen de bizi kulisine götürsene Gökhan amca. Bu derdim yani.
Tabii tabii.
Sonra buradan.
Tabii tabii tabii.
Sen gelmeyecek misin kulisine?
Benim bir, birkaç işim var şimdi.
İşte burası. Oyun şurada canlanıyor efendim. Evet. Testosteron sahnesi. Böyle bir dönüyoruz. Böyle. Böyle işte tiyatrocular çok yönlü oluyorlar.
Oğlum rapor tutuyor rapor. E- eve götürüp götür.
Piyanolar falan çalıyor. Çalıyor çocuk.
Bunların eğitmeniyim ben.
Bak Gökhan abiden bildiğini her şeyi Gökhan abiden öğrendi. Evet.
Çocuklar hadi ses açmaya.
Emre abi. Neden tiyatro?
Hadi ses açalım hep beraber.
Klasik bir cevap vereyim mi?
Bilmiyorum, onun cevabını ver ne istiyorsan.
Neden olmasın?
Haluk abi de aynı şeyi yaptı ama.
Ustamız işte.
Anladım, anladım. Oldu. İlerlemiyoruz. Gördüğünüz gibi ilerlemiyoruz. Sohbet biri bilmiyorum diyor. Biri neden olmasın diyor.
Yok yok.
İlerlemiyor. Kimse neden yaptığını bilmiyor bu işi.
İşte iyidir iyidir. Tiyatro iyidir.
Tiyatro iyidir. Tiyatrodur iyidir. Erkan Can, <laughs> değerli atamız Erkan Can'ın tiyatrodur iyidir.
Tiyatrodur iyidir oğlum.
<laughs> Çok acayip bir çocuk bu. Bu çok acayip bir çocuk.
Ya.
Neden tiyatro?
E, zevk alıyorum.
Nasıl yani?
Aklıma şimdi bir şey geldi.
Bayağı çok keyif alıyorum yaparken.
Gerçekten mi?
Vallahi. Sen almıyor musun?
Bilmiyorum. Alıyorum herhalde, bilmiyorum. Ben sizin ne düşündüğünüzü merak ediyorum.
E, Sen de zevk aldığın işi yapıyorsun.
Tam bir karşılık alamadım şu ana kadar çünkü herkes bilmiyorum diyen var, neden olmasın diyen var.
Ülkede karşılığı yok zaten. Ülkeyle alakalı bir, kendinle alakalı bir o şey o.
Aa, Gökçer Genç acayip koydu. Çok fena koydu. <laughs> Küfürsüz konuş yalnız bak. Küfürsüz.
Ey on beşli on beşli.
Bunu kendi kanalıma koyuyorum çünkü küfretme.
Kendi kanalın mı var senin?
Kanalın mı var?
Kendi kanalım var. Hepsini anlatacağım size.
O zaman bozar seni.
Küfür edeceksen evet bozar.
<laughs>
Ben gidiyorum Orhan abinin yanına. Sonuç olarak eski eski toprak.
Bunlara güvenme. Bunlar senin arkadaşların, sınıf arkadaşların, okul arkadaşların, meslek arkadaşların falan.
Evet.
Bunlara güvenme bunlara. Hiçbirine güvenme. Bak o hele o piyanoyu çalan var ya. Evet. Aslında senin soyundan geliyor.
Ona dikkatli bir davranayım.
Ama evet, çok çok teşekkürler.
Ve bir tiyatro emekçisi olarak İsmail abi. İsmail abi gelsene.
İsmail gel.
Gel gel İsmail abi.
Sigarası.
İsmail abi.
Buyurun efendim.
Neden tiyatro?
Neden tiyatro? Ee, başka bir iş bu kadar güzel ve keyifli değil. Ondan tiyatro.
İşte şu ana kadarki en net cevabı gerçekten İsmail abi verdi.
Ha.
Ey on beşli on beşli var mesela.
Erkin Koray mı o?
Ey on beşli on beşli tokat
Biliyorum Siklet.
Erkin Koray falan diyor.
yolları taşlı.
Şey çalsana.
Ben buradan açı bulamıyorum. Açı buluyorum, kendimi bulamıyorum.
Ee, Erkin Koray. Çöpçüler mesela.
Oldu. Çöpçüler mesela.
Var mı? Çöpçüler var mı?
Namussuz nasıl çalıyor ya?
Sen söyle ben çalayım üstüne. Çünkü ben alta çalamıyorum, ben üstte çalabiliyorum.
<laughs> Altta çalamıyorum, üstte çalıyorum dedi.
O ne demek ya?
Evet.
Evet.
Bülent Şakrak T V'desiniz. <laughs> Gökhan hakikaten iyi çalıyorsun lan. Tiyatroda böyle bir şey işte bak.
Sen ki bizim gözüm
Çayını içen bir eski aktör. Buyurun. Ki hiçbir zaman eskimiyor kendisi. Afiyet olsun Orhan abiciğim.
ağlıyoruz o gün.
Sağ ol kardeşim. Bak şurada gelmiş bir orkidemiz var, gördün mü?
Evet. Nereden geldi bu?
Ne kadar şirin bak.
Nereden geldi bu?
Bilmiyorum, tiyatronun güzellerinden birine gelmiştir.
Hmm. Orkide diyorsun. Kız istemelerde görürüm ben daha çok ama. <laughs>
Tiyatroda bir nevi.
Evet. Bu şey nerede? Emre Altuğ nerede?
Bir yerde uyuyor galiba.
Gerçekten mi? Uyuyor mu? Benim onu bulup rahatsız etmem lazım. Emre abi nerede? Gürkan abi sen burada kendi kendine ne yapıyorsun?
Demek istediğim o değil.
Ne yapıyorsun?
Bas öğrenmeye çalışıyorum.
E sen bunu çalıyorsun dört sezondur.
Mesleğim bu. Evet.
Evet.
Bir diğer notaya geçmeye çalışıyorum.
<laughs> Kolay, kolay gelsin. Efendim sahnemiz, ışığımız falan. Ben şu davulu çalacağım. Arkada gördüğünüz davulu çalacağım. Biz burada sahnedeyken siz de çekersiniz herhalde benim için bir iki bir şey.
Çekeriz.
Tamam abi, teşekkür ediyorum.
Keyifle çekeriz.
Eyvallah. Abi, video filmine
Peki Şakrak, neden
Neden
şey yapalım.
tiyatro?
tiyatro Şakrak?
Neden tiyatro? Çünkü bu kadar akıl hastasını hiç başka bir yerde bulamadım bugüne kadar.
İnsanı insana insanla
Kendi kendine desene.
Kendim de akıl hastası olduğum için kendim gibilerle bir tek burada olabiliyorum.
anlatmak istiyor. Ya abi insana insana insanla anlatma derdi.
Tiyatroyu ben çok seviyorum. Tiyatroyu ben çok seviyorum. İnsanı insana, insanla insanca anlattığımız için buradayım.
Ya. Niye alttan kesiyorsun bizi yani?
Evet.
Ben sizi pek umursamadım burada, özür dilerim.
Nasıl bak. Evet.
Kendisi de kadraja
Şimdi sıra
Çünkü
girmek istiyor.
sizde, konuşun.
tiyatronun A'sı B'si C'si diye bir şey var. A'sı B'si C'sindeyim ben tiyatronun.
Neresindesin?
Önce ha ha başlayacağız.
A'sı B'si C'si.
Ha ha.
C'sinde misin?
Evet.
Ho ho.
C'sin ve C'si.
Jason. Jason ya.
Orhan abiyle gidip bir şeyler çeksen, Orhan abiyle röportaj yapar mısın benim için?
Bak bakalım neyi bilmeni istiyor.
Bülent Şakrak T V'den geliyorum der deyip Orhan abiyle bir röportaj yapar mısın benim için?
Bak bak.
Orhan abi!
Efendim!
Şakrak T V'den geliyoruz.
Oho, hayırlı uğurlu olsun.
Ee, su tesisat pazarlama işi yapacağız Allah nasip ederse.
E güzel, bana iş var mı?
Arıtma işine girdik. Ee, sular arıtılsın mı, arıtılmasın mı?
Arıtılsın. Bana da iş var mı?
He?
Bana iş var mı?
Var.
İyi, ne iş yapacağız?
Soyun.
Oha!
İşte. Hadi.
Emre Altuğ geldi.
Gel vatandaş, gel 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 gel.
Alıyorduk ya biraz önce.
Hadi.
Neden tiyatro?
Bir şeyler mi gel.
Neden?
Ama oyun
Neden olmasın?
Ya o hepiniz de pismişsiniz arkadaş ya.
başlıyor.
Bu da neden?
Salak çek.
Yapma, kavga çıktı tiyatroda, kavga çıktı. Kavga çıktı. Kavga çıktı, vuruyorlardı, kavga çıktı. Yapmayın. Yapmayın.
Al dağıt arkadaşlarım.
Tamam, ona
Al dağıt
Ne vurdun onu,
bize hediye getirdi
arkadaşlar.
nasıl yiyeceğiz onu?
biliyor musunuz? Ben biliyorum.
Al dağıt arkadaşlar, al.
Yeter hadi herkese ver.
Yiyecek bir şey değil miydi ya?
Vay be.
Aa, gerizekalı başına.
Ay Emre.
Ay Emre çok tatlısın. Ay dudağımı öpeceğiz yani çok.
Hepsi large mı?
Hayır, large'lar var. Sizin için X large'lar var.
M'ler var.
Ay Emre insan.
Bunlar large.
Sizin için X large'lar var.
Larçını bana ver.
Large.
Sizin için X large'lar
Larçını ver.
Oğlum X large bunlar hep.
var dedi.
Orhan abiye X large, Ş X large, Gökhan'a X large.
Ee, medium yok mu medium? Medium yok mu medium?
X large mı?
Medium yok, large abi. Medium niyetliler large
Ha,
Large anca ama
var.
large. O zaman ben large alayım.
bu çeker, X large alayım.
X large.
Açıyorum, bunu da gösteriyorum.
Evet tamam tamam.
Hep X large lan.
Bak bak! Neden olmasın diyorum.
Açsana şunu.
Kendi kendimize.
Niye ben açıyorum abi?
Ay lacivert fine.
Aç, ben çünkü bir elimde video çekiyorum.
X large bu. Aç, aç bak göster bakayım Gökhan şey.
Emre teşekkür ederim.
Gökhan.
Kesene bereket.
Büyüklüğü nasıl?
Large bu. X large istiyorum ben.
Ben de X large var aldım.
Açsana abi şunu.
Nereden açılıyor bilmiyorum.
Aa, zihinsel engellisin ya.
İşte işte işte. İşte.
Ah işte buyurun. Oyundan fotoğraflarla
Ben henüz görmedim. Ben henüz görmedim önünü.
Emre teşekkürler Emre.
Ay çok sağ
süslenmiş Emre Altuğ hediyesi.
Ah.
ol.
Kesene bereket. Harika oldu.
Aa, bizim çektiğimiz selfie'ler de var.
Vallahi billahi. Harika oldu. Buyurun.
Ay çok
Onlar zaten.
Bir de tişört yaptırmış.
sezon.
Aa,
Açamadım mal mal.
Oo, önü de öyle abuk sabuk baskı değil ha.
Yok oğlum.
Ay, oo evet ha.
Terletenden değil. Vallahi terletenden değil.
Bayağı çok güzeldi.
Giyilir mi?
Neredeydi bu?
Giyilir yani.
Bayağı kumaşa işlemiş yani.
Öyle Ha Ferit işte.
Evet evet. Çok da çok güzel.
Kaç paraya vereceğim bunları?
Kesene bereket.
Kaça veriyor? Bak ben normalde belli maliyetini söyleyeyim.
Kesene bereket. Hadi sound çek, sound çek.
Yani
Çerçeve mi yapsak?
Sound çek, davul çekeceğiz.
hadi gelin sound check yapalım hadi.
Hadi sound çekiyoruz şimdi. Bakın.
X large senin.
Sound check. Nasıl sound çekiliyor? İsmail abi gelip sen de kamerayı alacaksın. Sound check için. Ve buyurun işte Gökçer Genç çoktan yerini almış bile. Ve ben de yerime gidiyorum.
Çok havalı değil miyim ya? Çok havalı değil miyim?
Her zaman havalısın.
Mikrofon. Ha?
Şimdi e, öbür parçaya bakalım bir.
Bırak bırak o eski klavyenin, önceki klavyenin bırak.
Ah be kardeşim. Ah. Ah. Azıcık reverb ver bakayım, çok az. Ah. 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 Ah.
Hep onun yüzündenmiş.
Maskara ettin bizi dünyaya.
Binlerce yıl boyunca
Maskara ettin bizi dünyaya.
Dünyaya testosteron, testosteron, kaldır kaldır.
Teşekkür ediyorum İsmail abi. Sağ ol. Efendim sound check yapıldı. Oyun için hazırız. Biraz sonra oyuna geçeceğiz. Oyunda da çeşitli kayıtlar ve çekimler olacak. Gördüğünüz gibi tiyatroya hazırlık böyle oluyor. Oyuncu olmak isteyen arkadaşlara özellikle söylüyorum, burada müzik aletlerinden herhangi biriyle haşır neşir olun. Müzik kulağı önemli. Müzik önemli. Bir şeylere böyle denk geliyor. Mesela ben hayatımda davul çalacaksın deseler inanmazdım ama denk geldi. Dört sezondur çalıyorum. Beraber çalıyoruz. Bir şekilde müzikle haşır neşir olun.
Evet. Evet.
Oyunculuk için şart. Ata binmek gibi.
Müziğe bir iyilik yapın, uğraşmayın müzikle.
<laughs> Bir müzik aleti çalın diyorum ben insanlara ya. <laughs> Efendim.
Müziği rahat bırakın.
<laughs>
Şimdi yıkanırsa mıkanırsa ben bunu... Ben sana ölçü mü?
Evet. Evet, evet, evet.
Şimdi kulisime doğru gidiyorum ben. Çünkü giyinme bak. Saat sekiz oldu. Yarım saat var. Soundcheck falan yapıldı. Kulise geldik. Giyineceğiz, hazırlanacağız. Sonra oyuna çıkılacak. Hazırız. Benim kılığım budur. Bakalım diğer taraflarda ne oldu?
Vallahi eski günlerde yemin ediyorum ya.
Gökçer Genç hazır.
Pardon.
Hazırsın Gökçer Genç.
Yep.
Bravo.
Vallahi eski günlerdeki gibi.
Gürkan abi burada hazır.
Aha bakın.
Gürkan abi yine hazır.
Ya her zaman.
Emre Altuğ'su burada.
Her zaman bir buçuk saat önce ben hazır olurum.
Ne yapıyorsun?
Kan.
Kaan anladım.
Alışkanlığım bu.
Burada kendi makyajımızı kendimiz yapıyoruz. Fakir tiyatro.
<laughs> Anladım. Aa, halk tiyatrosu.
Bunları çekiyor musun hep?
Bu yersiz bir albeni değil mi? Çekiyorum. Hepsini çekiyorum.
Peki bunları seyrettirecek kişiye karşı hiç utanmayacak mısın?
Çekemeyenler çatlasın. YouTube'da kanal kurdum.
Dizi işi olursa ben varım ha.
Halledeceğim mi? Ben sana
Bak ben seni her gittiğim yerde bahsediyorum senden. Seni ne derler hani seni empoze ediyorum sen de.
Evet. Ben zaten bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Ben içeridekileri değil daha çok sana yarasın diye aslında kurdum kanalı.
Şimdi bak herkes diyor, herkes her, herkes diyor ki onun parası var, pulu var.
Şimdi ben de istiyorum sana. Evet. Evet.
Ama ama para var da ona göre de gider var kardeşim.
Evet, tabii tabii bilmez miyim ben?
Yani sonuçta şey yapmak lazım yani onu da karşılamak lazım. Yoksa hazıra daha da yapmaz. Bak altı senedir hazır yiyor.
Tabii. <laughs> İyice pisleşiyor sohbeti yalnız senin gitgide.
Hala bitmedi ama bir gün bitecek.
Dizi yapacağız.
Bir gün bitecek yani.
Bitecek, <laughs> bitecek, bir gün bitecek. Bu beden de bitecek bir gün. Bir dizi yapmamız lazım bu çocuğa. Bunun da sıkıntısı bu. Bunun da sıkıntısı bu. Ben dizi gelince arayacağım seni.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Bu kemer bana büyük, ben zayıfladım.
Aa! Vallahi bana vuruyorsun zannettim. Aklım çıktı ya. Saçına başına bak. elli yaşında adam yaptıklarına bak ya. Evet, gidiyoruz salona doğru. Şimdi sahneye oyun başlıyor. Son üç dakika. Heyecanlandın mı Gökhan'cığım? Ve sahneye iniyoruz. Sahneye iniyoruz. Selfie'ler melfiler çekiliyor.
Hadi Gökçe arkaya geç, en arkaya.
Geldim. Geldim. Bunu da çekiyoruz. Selfie çekiyoruz.
Göster Gürkan kendini. Ben çok dayak yediğim için pis bak.
Sezonun ilk oyunu selfie'si. Bak seyirci sesleri geliyor bak.
Ya yükleme böyle ya.
Salon dolu.
Millete güldürecek misin?
Salon çakılı. Herkes ısınmaya başladı.
Ne bu?
Ekim burada hazır.
Ne bu belgesel falan mı?
YouTube kanalı kurdum. Bir tane YouTube kanalım var artık. Benim Bülent Şakrak T V diye.
Peki yani bundan başka felsefe tarihi falan okuyor musun?
Oradayız. Hayır hayır. Felsefe tarihi okumuyorum. Onlar senin için. Seni konuk alacağım. Onları hep senden dinleyeceğiz Gökçe. Bak yine kafası karıştı. Kanal dedim ya.
Hangi kanal?
Bu Şakrak T V.
Şakrak.
Şakrak T V.
Şakrak.
Karanlıkta kaldı yalnız.
Şakrak. Şuradan ışığımızı alalım.
Bu ışığı bulmamız lazım. Ha işte bak.
Al işte bak kimlermiş konuşanlar. Şimdi anladınız mı?
O anladın mı?
Şimdi anladınız mı?
Oyuncu.
Ona göre konuşun. Onu aç!
Seyirci var ya.
Seyirci var, salak bunlar.
Geri zekalı.
Bunlar sonradan yetme oyuncular.
Şimdi işte bak bu iyi bir örnek oldu. Bu yapılmaz.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu yapılmaz.
Bir şey.
Bu yapılmaz.
Bu, bu kendini role, role kaptırmak.
Seyirci varken sahnede bu yapılmaz.
Bu role kaptırmak. Kendine role kaptırmak.
Bütün seyirci duydu.
Yaptığınızda yapılmaz.
Bütün seyirci İlker duymuş. Bırak seyirciyi.
Ay İlker duyur, ayırır da seyirci ayıramaz.
Siz abi aldırmayın, konuşun.
Siz Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Böyle bir şey olamaz. Yılların tecrübesi rezil rüsva olduk. Kim tarafından? Emre Altuğ.
Bağırdı oğlum, avaz avaz bağırdı biraz önce.
Ve bunu ilk kez yaptım.
Neyse.
Sırf kamera görünce böyle olur.
Az kaldı. Artık biz ısınacağız. Oyun başlayacak. Ben kamerayı İsmail abiye devrediyorum. O istediği zaman aralarda çekecek, kapatacak falan. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Lan garson!
Geldim, gel, geldim, geldim, geldim.
İş başına hadi. Cem'de. Bu ne lan? Sen topladın lan burayı.
Ha ya şimdi bir dakika.
Lan şurayı hadi. Bu, bu ne lan? Bu bela var ya. Lan işte şurada oturuyor.
Aa.
Ama sen var ya lan. Sen sıçtın. Sonra da gittin üstüne tüy diktin.
Yani ben bugün biraz kötü günümde olabilirim tabii.
Bir şey yok baba. Bayılmış sadece. İşte dediler ki birazcık burada gözlem altında tutalım.
Heh.
Ama bu inat etti. Allah'tan o sırada oraya bir tane herif getirdiler. Trenin altında mı ne kalmış? İşte eli nerede, bacağı nerede, kolu nerede derken biz pırı kaçtık oradan. İçim yandı, içecek bir şey yok mu?
Oğluma içecek bir şey ver lan. Hadi. Hadi.
Çok güzel birinci perde. Çok güzel birinci perde.
Ha, benim saçlar da uzadı ya, ondan güzel gözüküyor birinci perde tabii.
Güzel birinci perde, evet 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 evet.
Birinci perdeyi oynadık.
Birinci perde çok güzel oldu.
Çok iyiydi. Seyirci de çok iyiydi. Ama Bülent çok iyiydi.
Evet.
Emre sen de iyiydin be.
Evet evet.
Orhan abi sen de fena değildin be.
Deniyor. Canım benim. Çok güzel birinci perdeydi gerçekten.
Evet. Gerçekten güzel.
Yorulduk ama güzeldi. Darısı ikinci perdenin başına. Güzel birinci perde oldu.
Haydi bakalım.
Evet.
Kime yapıyor bu kaydı anlamadım ki.
Hadi beyefendi siz de şuradan iki tane dın dın dın. Ay yok ben utanırım. Rica ediyorum şuradan dın dın dın. Utanırım. Rica ediyorum diyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Tutabiliyorum ama.
E sonra da tokadı yersin suratının ortasına.
Ne tokat yiyeceğim lan? Ne tokat yiyeceğim? Bir daha! Bir daha! Bir daha diye yalvartırım.
Doğru vallahi. Vallahi doğru. Aferin lan. Böyle ben de aynen böyle yapardım. Ve ne istiyorsam kesinlikle alırdım.
Nasıl yani baba? Anneme de mi böyle yapardın? Gel yavrum! Senin şu cüzdanı bir boşaltayım da! İçinde bir kuruş kalmasın mı derdim baba?
Yok be yavrum. Yani öyle ki kıçımın üstüne bile oturamıyorum.
Abi ben sana kıyamam.
Komşular duvarlara vurmuşlar böyle. Güm. Bu ne gürültü lan? Ne var? Olmaz mı?
Benim dediğim bu.
Bak hocayı dinleseydin öyle olmaz.
Benim dediğim bu lan!
Peki. Şimdi diyelim ki bak. Şimdi kadın falan yok, tamam mı bak?
Niye yok kadın durup dururken ben kadın istiyorum. Kadın olur. Niye? Niye yok kadın durup dururken niye yok?
Ya mesela diyorum dünyada kadın diye bir şey yok diyelim.
Ha, mesela tamam.
Heh, şimdi sen beni niye öldüreceksin?
Cep telefonunu alırım.
Ne yapacaksın cep telefonumu?
Karıları arayacağım.
Karı kız olur yok, karı kız yok. Unut onu, unut.
Fistan alırım, hayranım adama ben fistan alırım.
Tamam, aradın fistanı, ne konuşacaksın?
Karılar.
Ha.
Futbol, futbol.
Ha futbol, futbol konuşurum, futbol konuşurum.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bir dakika, burada müdahale etmek zorundayım. Hocam özür dilerim. Kadın olmasaydı futbol diye bir şey olmaz.
Ne alakası var lan kadınla futbolun? Ne alakası var? Kadın mı oynuyor futbolu? Ne alakası var kadınla futbolu?
Kadın oynamıyor tabii futbolu. Kim oynuyor futbolu?
Futbolcu oynuyor.
Futbolcu niye oynuyor futbolu?
Kupa için, kupa için kafam girsin.
Siz buna inanıyor musunuz ya?
İnanıyorum tabii ben buna. Niye inanmayacakmışım ben buna?
Ün için, ün, ün.
Para için para. Bak şimdi tamam.
Para için, para için.
Peki futbolcu ün ve parayı neden kazanmaya çalışıyor?
Spor araba alacak adam çıkacak sokakta hava atacak.
Ne yapacak spor araba?
Çıkacak sokakta hava atacak.
Kime hava atacak?
Önüne geleni atacak.
Kime hava atacak?
Önüne geleni atacak.
Karılara hava atacak.
Önüne geleni atacak.
Karılara hava atacak.
Karıları atacak.
Karılara tabii desene.
Karıları atacak.
Bak çember kapandı işte, gördün mü?
Ha!
Ya.
Doğru vallahi. Vallahi doğru. Yok.
Haluk abi neden tiyatro?
Neden olmasın?
<laughs> Hakikaten. Neden tiyatro? Acayip merak ediyorum yani.
Ne ben de neden olmasın diyorum.
Bu kadar mı gerçekten? Bu bina falan, bu kadar yatırım, bu uğraş, yıllarını ver.
Bu kadar. Tabii hepsi. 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 Evet. Evet. Sırf neden olmasın diye.
Anladınız mı neden tiyatro? <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Teşekkür ederim abi.